İlişkide kıskanç mısın?
İlişkide kıskanç değilim. Yani önceleri kıskançtım aslında. Sonra o kıskançlık baktım ki benim ilişkimi zedeliyor. Sonra dedim ki yani kıskanmak demek ki zedeliyor. Bu sevgi demek değil dedim. Kıskanmamaya başladım. Kıskanmamak derken yani onu üzücü bir şekilde kıskanmamak değil bu. Yani böyle gereksiz bir kıskançlık yok bende. Çok da mutluyum böyle olmaktan. Seviyorum yani.
Gördüğün rüyalardan etkilenir misin?
Uzun zamandır rüya görmüyorum ya. Keşke görsem de etkilensem dediğim bir sürü rüya var. Ama görürsem de yani o anda kalıyor bende yani. Ama seviyorum rüya görmeyi. Herhalde çok sevdiğim için görmüyorum.
Kimlerin telefon numaralarını ezbere biliyorsun?
Abi eşimin biliyorum, geri kalan kimsenin bilmiyorum desem inanır mısın? Çünkü numaralarla ilgili şeyim yok ya. Böyle ya o kadar çok şeyle uğraşıyorum ki yani o sanki bana böyle... Ben basit şeyleri de yapamıyorum bu arada. Mesela böyle bir fast food restoranında bir ketçap mayonez falan açamam ben. Yani çok saçma ama kafayı yerim böyle. Yemediğimi böyle atıp böyle bıraktığım olmuştur böyle.
Yatırımı en çok neye yapıyorsun?
Abi yatırımı en çok karıma yapıyorum galiba ya. Ne paramın hepsi onun hesabına yatıyor. O da kendi yatırımını yoga, pilates, sunuculuk kursu gibi bir sürü şeye harcıyor. Herhalde karımın eğitimi ve onun mutluluğuna yapıyorum.
En büyük hayalin?
En büyük hayalim abi film yazmak, kendi yazdığım filmi yönetmek, kendi yazıp yönettiğim filmde de küçük de olsa bir rol oynamak.
Animasyon filmi izlemeyi sever misin?
Abi ben animasyon yazdım ya. Evet, ayakkabılar. İnşallah belki yakında olur ya. Çok beğendiler. Bizim yönetim ekibi de beğendi. Sağ olsunlar. Beni gazladılar. Belki de böyle bir animasyon filminin içerisinde ismim yazacaktır.
İlişkiyi kurtarmak için söylenen en büyük yalan sence nedir?
Benim böyle bir yalanım olmadı ya. Gerçekten ama hani bir yalan atsaydım ilişkimi kurtaracak. Bundan sonra sana çalışacağım emin ol falan derdim. Herhalde şu andaki kazancımla ikna edilebileceğini düşünüyorum.
Hayran olduğun bir şarkıcı?
Abi hayran olduğum bir şarkıcı var ya. Üniversite zamanları hep Sezen Aksu dinliyordum. Hala dinlerim falan. Bayılırım, aşığım yani Sezen Aksu'ya. Çok severim.
Düşüncelerini hemen uygulamaya geçer misin?
Hemen yazarım abi. Ne düşünüyorsam telefona, kağıda, bilgisayara.
Değiştirmeye çalıştığın bir huyun var mı?
Var abi. Bu benim çok özel bir şeyim ama yani onu böyle dolaylı yoldan anlatmaya çalışayım.
Bazen kendim böyle kurgularım abi. Başıma gelen bir şeyin sanki başkaları tarafından böyle düzenlendiğini falan düşünüyorum. Yani bu böyle tamamen böyle saçma bir şey. Yani böyle düşünüp kendi kendimi üzebildiğim noktalar oluyor. Herhalde o kafamdaki kurgulardan dolayıdır yani. Böyle her şeye öyle baktığımdan dolayı sanki bana yapılmış ya da benim hayatımla alakalı kötü giden bir şeyin sorumlusunu kendimde değil de başkalarında ararım. Böyle bir eksiğim var. Sonradan ki anlarım bu benimle alakalı. Mesela şimdi benimle <laughs> alakalı olduğunu öğrendim.
Teşekkürler.
Rica ederim. Çok sağ olun.